Bugün sizlerle birlikte tekrar bir video çekiyoruz arkadaşlar. Niye gülüşük yaptım diyorsanız video başlamış işareti yani. Arkadaşım şu an duyuyor da video ne zaman başlayacağını, ne zaman başlamayacağını bilmiyor arkadaşlar. O yüzden gülücük işareti yaptım. Abone ve o, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kerem istersen biraz konuş, zaten bir önceki videolardan biliyorsunuzdur.
Evet, merhaba.
Evet.
Şey, hesabın sahibi olan benim. Aslında arkadaşım, okul arkadaşıyım.
Arkadaşlar bu arada çekilişler de devam edecek arkadaşlar. Çekilişler yirmi dak yirmi abone olunca bir tane daha çekiliş yapacağım arkadaşlar. O yüzden yani bilmem arkadaşlar, isterseniz katılın. Ama ben yirmi abone olunca yapacağım yani, şimdiden haberiniz olsun. Ve videoya geçelim istersen Kerem.
Tamam. Yine geçenki gibi aynı şey olmasın da. Videoda
Arkadaşlar peki en iyi hangi karakteri oynuyorsunuz derken videolarda hep Nani oynuyorum ama şu an en iyi oynadığım karakter tabii ki de J Carl.
Lan.
Ah! Piper'a yaklaşma fazla.
Şey.
Onları alma, alma. Oğlum dibinde durma işte ya.
Oğlum yüzünden öleceğim ya. Ya öldüm senin yüzünden. Niye alma alma diyorsun aldım oğlum. Ha şu köşede kutu var, onu al. İleri ol. Bana bana bırak, ben de alayım oğlum.
Hadi şuradakini al.
Hangisi?
Şurada.
Nerede lan? Oha, canım gider o zaman. Allah Piper.
On.
Hayır. Ölme lan.
Aa, arkadaşlar gör, yukarıda gördüğünüz gibi birisi de izliyor ta şurada bak. Bakın arkadaşlar burada. Kerem sen de görüyorsun değil mi?
Neyi?
Yukarıda birisi izlediğini bizi. Kerem sen onları alırsın.
Şurada bir tane daha biri var. Bak. Hadi. Şunları alalım ya. Gel gel. Hayır. Hayır. Kerem. Kerem. Ya. Oo. Aferin. Aferin Kerem. Adam zaten korktu lan.
Adam sağa mı gideyim, sola mı gideyim belli değil adamın sağ solu.
Oo. Arkadaşlar on beş yük ve iki yüz mor yıldız puanı. Neyse artık boş verin arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar bir de ses kalitesi kötü olduğu için mikrofon almayı düşünüyorum bir de. Hayır. Hayır. Kerem benim yanıma gel, bir tane Piper var. Uzaktan bana vurabilir.
Oğlum asıl senin benim yanıma gelmen lazım. Parkta ben ne yapayım? Senin menzilin daha uzun. Allah geldim yanına. Hadi ben gidiyorum.
Onu.
Brock var, Brock var, kaç. Öldürürse. Öl. Öl. Bekle bekle saldım. Öldü. Ben şöyle bir kaçış.
Çok garip bir ses yaptım arkadaşlar. <laughs>
Ben şöyle kaçış. Selam. Teşekkür ederim. Ama onlar öyle bir yürek yok. Evet. Aldım. Aldım.
Az kalsın ölüyorum. Arkadaşlar bu arada video öncesi öyle bir manyak şeyler oldu ki.
Var ya bir iki tane adam var, sıkıştırıyoruz. Ben alacaktım ikisini de. Bir tanesini Emir çaldı. Ama diğerini ben çaldım.
Arkadaşlar bu arada on altı bin kupa oldum diye bir tane de video gelir. Bir iki gün üç gün sonra. Onu da söyleyeyim, bayağı bir çünkü bayağı bir kupam yaklaştı on altı bine. Onu da söyleyeyim yani. Zaten izleyenler biliyordur. on beş bin bir ay önce ilk on beş bin olmuş videosu vardı arkadaşlar. Şimdi on altı bin. Vay be.
Bir var.
Hayır, hızlı kupa. Hayır, hayır. Alma. Hay Allah.
Aldığın anda söylüyorsun oğlum.
Aa.
Lan dur. Bu kadar da değil. Lan. Heh, tamam. Gel. Gel şimdi babana gel. sekiz yüküm var oğlum. Herkes alamazsın.
Ağlamı sıkıştırdılar. Sıkıştırdılar. Sıkıştırdılar.
Gel. Hadi
Bir yük bitiren alırsın sen.
Öldüm. Sen ne yapıyorsun?
Tik oğlum tik öldürdü ya. Bu nasıl bir şans?
Bir de ben öldürdüm var ya. Şu anda.
Hadi.
Araya aldılar ya. Oğlum gelme lan oraya. Yaklaşma vallahi keserim. Yaklaşmayın lan. Oğlum robot kaçtın lan. Gel. Gel şu Frank'i alalım önce. Evet dur. Şu robot ölsün. Ama gücünü topla bir. Tamam orada Frank var. Ben onu alırım. Herhalde. Cin de sıkıştı. Oğlum beni niye çekiyorsun? on beş yüküm var. Lan!
Hı.
Değil mi? Evet. Tamam yani.
Arkadaşlar bu arada video bayağı uzun olmadı arkadaşlar. Bayağı bir zaten hemen kupa kastık ya bugün. Nasıl desem.
Aynen bayağı kastık. Kas. Yani video öncesi de kastık şu an.
Da yani. Bayağı bir.
Bayağı kasıyoruz. Zaten video sonrası da kasarız biz biraz daha.
Evet arkadaşlar. Zaten ben de videoyu editleyene kadar bir saat falan sürer. Yani.
on dakika sürüyor oğlum editleme.
Oğlum benim için on dakika, on dakika bile değil. bir dakika, bir saat falan sürüyor yani.
Oğlum o kadar ne? Lan.
Oğlum zaten ba bazı gelişmiş YouTuber'lar da zaten...
Hayır öldüm.
Hayır hayır hayır. <laughs>
Araya aldılar ikisini ya.
on beş kişiye saldırdım. Vurdu vurdu. Vurdu.
Oğlum öldür şu adamı, yakalayamıyorum. Aa bir tane.
Sıçtık. Öldük. Bitti. Ne?
Eksi üç.
Beşinci mi olduk?
beş. Oha lan, nasıl beşinci oldu?
Oğlum o kadar zaman geçti la. Nasıl ya?
Aynen bir saat oynadık neredeyse.
Nasıl oldu?
Bir takım ölmeliydi en az.
He!
Şu alttaki Ne aldı? Tamam bekle. Bana bak, sende bazı
Arkadaşlar bir videoda gelebilir. Yeni karakterin ismi neydi unuttum ama şey olabilir arkadaşlar. İşte o karakter, yeni gelecek karakterle ilgili onu, onu, onu çıkartana kadar şey video çekebiliriz yani. İşte onu çıkartana kadar jelibon yedi mesela. Meyve suyu.
O kadar da geçeceğim mi lan sen?
Ha! Zaten büyük ihtimal çıkartamayacağım.
Ya Allah. Bunlar mı geldi? Niye geldi bana?
Hayır.
Helal oğlum sana.
Of. Arkadaşlar bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Videolar geliş, geliş siz abone ve like atınca daha çok gelişecek yani. Benim hevesim daha çok artacak. Onu da baştan söyleyeyim yani. Bu arada arkadaşlar video bayağı bir uzun olmuş. Neredeyse on bir dakika olmak üzere on beş saniye sonra. İsterseniz videoyu kapatayım arkadaşlar. Bence de kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bye. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.